Hadi merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hungry Shark oynayacağız. Ha baktım baktım tamam. Geçen bölüm söylediğim gibi İngilizce oynuyoruz bu sefer. Bak şunu yemeyemedim ben. Şu onunla sadece Gaia ile oynanabiliyor diyor. Ödül olarak da Kraken veriliyormuş. Ben buraya girmeyecektim. Buraya girmeyecektim. Ayarlar çık. Aslında İngilizce çok şey olur.
Anadolu Sigorta nokta com nokta tr veya Sigortam Cepte uygulamasına girip zorunlu deprem sigortanı kolayca yaptırabilirsin.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çevireceğim yine. Ha, dur dur dur, hiç çevirmiyorum. Oh. Pasifik geldi. Ne? Üf ya. Çok gıcık bir oyun. Lan orada bunu kullanamıyorsun dediler. Şimdi diğerini vermiyor. Hainler. Burada. Bunu yapmamız sıkıntı değil kardeş. Lütfen. Lütfen. Günlük haritamı niye ya? Bir daha yapboz verme. Lütfen bak. Yapboz verirsen şuraya yükleyene tıklarım. Sonra da Google Play silerim. Play Store'u. Play Store'u silersek geri nasıl yükleriz? <laughs> Play Store'u silersek geri nasıl yükleriz? Ne? Close yendi çıkardık. Bütün karakterler maxlandı. Şimdi Y'den sonra Hungry zaten. Tamam, haritaya bakalım. G Hun. Bak R harfini bulacağım. Geriye doğru. Oha, R harfini. Nereye?
Ya ne harfini? Siz abicim nereye koydunuz yani? Muhteşem bir yere koymuşsunuz L harfini. Şimdi oradan elmasla geçmek istiyorsunuz. Ben de hangi köpek balığı var oraya geçemez. Arkadaşım Hungry harflerini toplamayacağım. Ben zaten nasıl tamamlayayım? N harfini hayatta alamam. İşte. Nerede? Aa, düşemadı. Mesela şöyle geçsem. Dur. Bir geçiyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada Yusuf diye bir arkadaşım var benim. Yusuf Emin Alparslan. Onun telefonu tamirde. Tamir olursa o da YouTube kanalını açacak. Ya korku evi miydi olacaktı. Adı ne işte bu şey olacaktı. Ona da abone olmanızı söylerim. Bana yorum yap diyeceğim. Yorum yaparak ona abone olabilirsiniz. Son, ilk önce logosunun üstüne tıklıyorsunuz. Yani profilinin. Sonra da abone ol falan çıkıyor. İsterseniz buradan ona da abone olabilirsiniz. Aslında istemiyordu ama açacak. Ben istemiyordu ama niye açacak dedim. Çok mantıksız bir şey kurdum. Arkadaşlar benim bana bir kupa verir misiniz? Çok dünyanın en mantıksız kelimesini kuran adam kupası. İnsan pardon. Çocuk kupası. Çocuk. Gel lan buraya. Hı. Necati Mirket'e muhteşem ödeşme kartını gösterdikten sonra Mirket'in ruhu El Fatiha oldu. Bak şunları öldürmezsen seni dünyada. Bak şu velet. Sen velet var işte. Beni hiç dinlemiyor. Ya. Abicim onları ye lütfen ya. Ye. Bak. Şunları. Aa, dört olmuş. Abi onları ye lütfen de. Lütfen. Lütfen ya. Lütfen bak. Lan şunları patlatmıyorsun. Daha ne diyeyim ya. Ne? Arkadaşlar acaba geçen bölümde ne yaptım? Ha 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 evet. Niye acaba beynime soktum bu kelimeyi acaba? Uf ya.
Evet, Osman'ı çıkardık. Bütün karakterler maxlandı. Çok iyi sürdü ya. yedi yüz nokta olacaktı. Virgül değil. Bin bin pardon. Lan lan kaç kaç kaç. Açıktan ölüyorsun. Kritik. Lan sağlık salık kritik kritik kritik. Ye şunu. Lan onu yiyince ne oldu? Oha, canım daha azaldı resmen. Oha. İnsan yiyince canım bir milyar oluyor. Bunları yiyince daha da çok düşüyor. Lan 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 lan. Ben niye lan diyorum ya? Lan lulun konuşmamam gerekiyor. Neyse. Devam ediyoruz. Multi Osmanlı torununa gerçekten az önce ben bir aile... Ya aile dediğimi nereden biliyorsunuz yani? Aile dedim ne olmuş? Ne olmuş? Ne? Ne? Şunu ye. Wow. Nietzsche. Bunun için X X X X large gerek değil mi? Ya tüh. İngilizce burada Hungry Shark'ta çok iyi sebep. Hep Türkçe oynadım. Bu yüzden her yerde yazanları ezbere biliyorum. İtici güç, can. Yok. Ya ben böyle böyle itici gücü ne diyeyim ya? İtici gücü arttırmayacağım. Zaten hiç bilmiyorum.
Anadolu Sigorta nokta com nokta tr veya Sigortam Cepte uygulamasına girip zorunlu deprem sigortanı
Başladık Brawl Stars'a, mega kutu açtık. Leo, Spike, Brawl yani çıkardık. Bütün karakterler maxlandı. Bu gece dolu yağdı. Brawl yani çıkardık. Bütün karakterler maxlandı. Hey George, versene bak. Olamaz Michael, bende de yok. Belir Arslan ağla. Sen çaldın ağla. O sırada Belir Arslancıların bana küfür ettiğini öğrenen ben. Babam. Hmm.
Lan niye şark? Niye? Ya dur lan. Kendimi öldüreceğim. Lan öldür, öleyim. Öldür beni lütfen. Ne olur. Ne olur. Öldür. Ne olur. Lan öldür diyoruz lan. Ya lan kurtulmak isteyince. Aha lan tamam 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 tamam. on bir oldu. Yerken öleyim bari. Lan yerken öleyim bari. Yerken öleyim. Yerken öldür beni. Lan yerken öldür. Öldür. Lan ölmedim. Hadi sen ölürsün lütfen öldür. Lan aslında çok mantıklı. Deniz anasına batarak ölebilir. Bu oğlum ya çok zekiyim. Ya zeki değilim de o kadar. Çünkü siz... Oha! Dur dışarıya bakacağım.
Efendim, krallığımızın en kahraman üç şövalyesi buradalar.
Lan ne oldu? Ne oldu? Bir patlama yaşandı.
Demek dünyalar güzeli kızımı kurtarmak için ejderhayı
Arkadaşlar bir şey patladı nedense. Ya, ya bir çocuk şişesini şişirdi yere attı. Sonra da patlattı. Çünkü bizim okulda bu ses çıktı. Ömer yapmış. Sırf başka geldi. Ayıp be. Lan ne yapıyorsunuz dışarıda ya? Ne yapıyorsunuz dışarıda? Dışarıyı katlediyor insanlar. Ya. Çöp kutusu boş şey bulunca yere ışık hızında atıyor. Ve bunun ne kadar... Ne? Hacım daha az önce yirmi birdi. Şimdi nasıl on beşe düşürdünüz ki? Bak lütfen on dörde düşmüş. Oraya bakmaman gerektiğini biliyorum. Eğer oraya bakmazsam tamamen düzelecek. Oraya bakmazsam tamamen işim düzelecek. Yani oraya bakma. Şarj daha az önce yirmi birde nasıl on beş uçuyor? Abicim şarjda. Telefonum şarjda. Şarjda oynuyorum. Allah Allah. Şarjda oynuyorum. Allah. Şarjda oynuyorum Allah Allah. Ya bir sonra arda arda şöyle Allah Allah gibi şiir, şiir gibi konuştum ya, sanki laf attım zannettim. Ama değilmiş. Laf atamamışım. İngilizce. İngilizce oynamak çok eğlenceli. Bir dahaki bir dahaki bölüme kadar İngilizce oynayacağız. Sonra da Fransızcaya geçeceğiz. Bir, bir, bir dahaki bölümde yani. Bir dahaki bölüm için hazırlanın. Fransızca.
Yedik tamam. Arkadaşlar aslında neden yiyebildiğini sormayın. Hani sadece X X large'lar yiyebiliyor. Aslında bazı küçükleri nedense bir boyutta olanları yiyebiliyor bunlar. Ama neden? Neden bilmiyorum. Ya bazen iki lokmada bir tanesini yiyor. Bir şey oluyor işte. Pickens Plus Plus beş miydi, altı mıydı, yedi miydi işte. O gün yeni bir harita eklenmişti. Orada labirent vardı. O labirenti kırmıştım ben. Tabi hala artık o labirent gitti de bir de harita da gitti. Ama şey hala duruyor. Allah inşallah bu yıl Hungry Shark'ta o deniz anası güncellemesi hala kalır. Deniz anası mı ahtapot mu belli değil yani. Bu ahtapotu ben bir gün deniz anasına nasıl dönüştürdüm? Ahtapotu çizdim, tamam bu ahtapot. Sonra üstünden geçtim. Yani üstünden karaladım demedim. Turuncuya boyadım. Canım öyle istedim. Kırmızı olsun diye. Kırmızı yoktu çünkü o zamanlar. Ama eskiden bayağı bir kalemim vardı. Kaybettim. Acayip vardı. İstersen ne istersen var. Bordo istedim, bordo var. Bak bir hafif ton kahverengi var. Sonra yeşil, fıstık yeşili var. Fıstık mavisi. <laughs> Fıstık yeşili ile fıstık mavisi. O. Ya renklerinin sadece tonu aynı. Tabii ki renkleri aynı değil. Renklerinin tonu aynı, rengi farklı. O on beş olmuş. Lan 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 öleceğim öleceğim öleceğim. Aslında daha mantıklı. Altın. Ulan bir... Hayır ya. İşte. Bros yendi, çıkardık bütün karakterler. Oldu lan. Ya. Niye hep lanlı lunlu konuşmaya başladım? Eh. Eh, eh. Var ya kesin bunu babam izleyecek. Net izleyecek. Net net bakın net. Şu yapbozu. Yani ne kadar kolay olduğunu söylesem inanır mıydın? Ya bakın. Şunu şuraya. Şunu ortaya. Bakın şunu oraya. Tamam. Anladık. Bunu buraya. Tamam. O zaman bunu buraya. Bunu buraya, oraya, orayaysa. Lan nerede bu parçalı yer? Parçalar. Bu buraya. Bu buraya. Bu da buraya. Ha oldu tamam Spotify.
Tamam, ne kadar gelecek? Oha, bayağı geldi. Daha iki katı. İki katı normalde kaç oluyordu? Oo, iki katından da fazla abicim. iki nokta beş katı o sırada. Oh my god. Oha! Son kaç tane kalmış? on dört tane daha puan balık yersem yani.